Evet, tekrar herkese merhaba. Ben Fatih. Burası Nadir Bitkiler Fidanlığı. Az önce Japon bahçesi ve Akdeniz bahçesi örnek bahçelerin çekimlerini yaptım. Şimdi bahçenin geri kalanıyla ilgili çekime başlıyorum. Ee, Akdeniz bahçesinde de göstermişim. Caryopteris. Bunu çok tavsiye ederim. Dediğim gibi Akdeniz karakterli, sıcağa ve kuraklığa dayanıklı bir tür. Hem de yarı gölge, aydınlık gölgede olabiliyor. Bazen Akdeniz bahçelerinde e, burada bende de olduğu gibi her yer güneşli olmayabiliyor. Ağaçlardan, zeytin ağacı, anar ağacı gibi şeylerden ötürü gölge yerler oluşuyor. Oralarda bitki bulmak biraz zor oluyor Akdeniz'de. E, ama bu bitki rahatlıkla orayı tolere eden türlerden tavsiye ederim. Şimdi kasımpatı zamanı, kasımpatılar çıkmaya başladı. Size de yeni geldi. Buradan rahatlıkla alabilirsiniz. Değişik beş, dört beş çeşit rengimiz var. Şu Japon bahçesinde bahsetmiştim. Meksika ya da Rus ortancası Clerodendron'un yeni bir türü bu. Alaca yapraklısı, nefis bir bitki. Bu saksıya uygun, yayılmaya müsait bir bitki olduğu için saksıda yetiştirmenizi tavsiye ederim. Şimdi sonbahar, bu oyaları bir önceki çekimde görmüştük diye hatırlıyorum. Hala çiçekliler, gayet güzel gidiyor. Ee, yani sezonu bir aydan daha fazla. Artık bunlar daha sağlam türler. Şimdi yaprak dökümüne henüz başlamadık ama yaprak renkleri değişmeye başladı. Şu Tatar akçasıdır. Ee, Acer tataricum cinnala diye geçiyor. Cinnala diye bilinir alt türü olarak. Ee, çok güzel kompakt bir ağaçtır. dört metreyi geçmiyor. Bende üç tane dikili hali var. Ee, ve çok güzel bir böyle bir turuncu mu diyeyim, kırmızıya yakın turuncu bir e, yaprak döküm rengi yapar. O başladı. Kızılcıklar başladı. Yapraklarını döküyor artık. Böyle bir paslı bir renk alır bu. Turuncu kırmızı. Şurada turuncusu var. Döktüğü zaman da şimdi dallar başladı. Soğuğu aldıkça bunlar kıpkırmızı oluyor. Ve çok güzel bir kış manzarası oluşuyor burada. Ee, bir önceki çekimde de bahsettiğimi hatırlıyorum. Şimdi artık yeşiller koyulaşmaya başlıyor ton olarak. Pembeler, nasıl tarif edeyim? Daha böyle paslı hale geliyorlar. Daha e, koyu tonlarına geliyor aslında galiba. Turuncular öyle, sarılar öyle, böyle yanık tonlar oluşmaya başlıyor. Sonbaharın çok güzel renkleri bunlar bence. E, şu anda tarhlarda bunlar var.
Ee, krokozmiyalar bitti. Fakat kozmoslar çok güzel. Şurada mesela yeni bir böyle kule gibi çıkmış bir kozmos başladı. Birazdan göreceğiz. Ee, kanalar yine yanık renklere dönüştü. Şurada çok güzel bir şey var. Ee, impala türü bu. Castor oil plant diye geçiyor İngilizce'de. Hint baklası. Ee, o yine çok güzel renk aldı. Şurada kırmızı güller var. Başaklılar şu anda faal. Şu Gana ya da China diye bir türüydü. Böyle çok güzel altın rengi neredeyse. Tabii ekranda her renk benim gördüğüm gibi çıkmıyor ama buraya gelenler, gelmediyseniz muhakkak gelin diye tavsiye ederim. Ee, burada gördüğünüz haller bambaşka. Ben ekrana zar zor <laughs> sığdırıyorum zaten <laughs> bazı şeyleri. Ee, bu başaklar da çok enteresan böyle bir altın rengi. Görmenizi tavsiye ederim. Verbenalar şu anda yine böyle bir fosforlu bir hale geliyor. Hem yanık oluyor hem de fosforlu bir renk alıyor. Şunu söyleyecektim. Şu Helianthemum maximiliana diye böyle dev gibi bir ayçiçeğin bir türü. Bakın şu ortadan çıkıyor aslında ama şöyle bir kavis yapıyor. Dallarını uzatıyor, sağa sola atıyor ve sapsarı çiçekler açıyor. Bunlar şu anda çok güzel tarhları süslemeye başladı. Şu çok nefis bir aster türümüz. Asterler çok faal. Biraz sonra kır tarhına geçeriz diye tahmin ediyorum. Orada çeşit çeşit asterlerimiz var. Dikmiştik geçen sene. Onlar çok güzel açtı. Ee, ada çayları devam ediyor tabii ki. Ada çaylarının da Eylül, Ekim'de devam eden çok güzel bir sezonu var. Ee, ilkbahar pek çok bitki için en faal dönem oluyor. Bizim coğrafyamızda da özgü bir durum bu tabii ki. Ee, ilkbahardan sonra yazın da evet Temmuz, Ağustos'a doğru sararmalar başlar bu coğrafyaya ait. O sararmalarla beraber zaten başaklar başlıyor. Sonra da bu asterler, dalyalar, ada çayları Eylül'de, Ekim'de, Kasım'da çok güzel çiçeklenme yapıyor. Dolayısıyla bahçenizde hani sürekli çiçekler olsun, renkler olsun istiyorsanız bu tarz böyle türleri ona göre seçip bir kompozisyon yaparsanız, şurada çok güzel bir ada çayının bir türü. Biraz uzakta kalıyor tabii. Ee, Leucanthemum diye bir türü. Böyle kadife gibi enteresan mor pembe bir çiçeği var. O başlamış şimdi, o da full çiçek olacak. Şunlar dalyanın ağaç dalya. Tohumdan yetiştirdik ve dikimlerini, örnek dikimlerini yaptım. Acayip büyüdü ve çok da sağlam. Normal dalyalardan, hibritlerden daha da sağlam çıktı bu. Daha orijinal bir tür çünkü. Eflatun çiçek yapıyormuş. Çiçeğini bu sene yetiştiremeyebilir ama sezona. Çünkü büyüme yaptı daha çok. Ee, ama şeyini, gövdesini çok güzel, patatesleri var altta. O patatesleri büyütmüştür tahmin ediyorum. Seneye güzel bir şekilde açar yine.
Ee, dediğim gibi kozmosları artık ben pek koymuyorum fide. Biraz tazelemek üzere koyuyorum ama çoğunlukla kendi tohumdan yayılıyor artık bahçeye. Alyumlar keza, alyumların bazı türleri, Nerin diye bir yine soğanlı tür var. O da sonbahara ait bir tür. Bunlar hep sonbaharda açan türler. O yüzden kıymetli. Ruelyalar öyle. Meksika petunyası diye de geçer. Bu da yine biraz daha Ege, Akdeniz sıcak iklimlerde daha da güzel oluyor. Daha da coşkulu oluyor. Ee, ayçiçeklerimizin bazı türleri devam ediyor arka planda. Gülhatmi bir daha açısı tutmuş. Şurada gösterelim. Şu gülhatmi. Ee, Alstroemeria türü var şurada. Evet. Altı güneşli tarhımızın Eylül sonu itibariyle görüntüsü bu şekilde. Şunlar Amistat. Bu da bir adaçayı türü. Bu da çok güzel bir türdür. Bunu da tavsiye edebilirim. Epey boy yapıyor fakat biraz daha kısa tutmak isterseniz o da mümkün. Ee, Mayıs ayı civarında şöyle üçte birini, yarısını gibi sapların henüz daha çiçek yapmamış oluyor civarda zaten. Keserseniz eğer daha kompakt tutabilirsiniz ve daha da çiçekli olur. Şu boylara gelebilir. Burada bir iki üç kök var. Biraz da gelişkin kökler bunlar. O yüzden kalabalık. Daha tek tek, daha az miktarda dikilip yetiştirildiğini gördüm. Siz de o şekilde yapabilirsiniz. Şu anda arka tarafta sulama var. O tarafa geçmeyelim. O tarafta bizim satış bölümümüz var. Burada gördüğünüz bitkilerin çoğu dönem dönem bulunuyor. E, zaten bu tarlaların amacı da o. Bitkilerimizi hem biz yetiştiriyoruz ve hasatını yapıyoruz, çoğaltmalarını yapıyoruz buraların üzerinden. Hem de siz de burada bitkilerin yetişmiş hallerini görüp bahçeniz için istediğiniz uygun olan koşullarda, benzer koşullarda bulduğunuz bitkileri arka bölümdeki satış bölümünden rahatlıkla alabiliyorsunuz. Bu güneşli tarhlardan bir de arka tarafta çok güzel bir sabah sefası var, onu da göstereyim. Bir kozmosu şu mesela yine kendi çıkmış. Şu arka planda böyle mavi mavi kocaman açan borazan şeklinde bir sabah sefası var. O çok yıllık bir sabah sefası. Dolayısıyla tavsiye ederim yine. Bizim yetiştirmemizde de var. Buranın soğuğuna da gayet güzel adapte oldu. Biraz böyle korunaklı güneye bakan köşenize yerleştirirseniz gayet güzel olabiliyor.
Ee, şurası Çakıllı sahil yolu. Mesela şu anda burası çok böyle ekranda bence yeterince güzel gözükmüyor. Çünkü benim çıplak gözle gördüğüm şu saplar nefis böyle pembe pembe. Onun üzerindeki o eski yeşil aksamı böyle hardal sarısı diyebilirim. Böyle acı yeşiller falan var içinde. Çok güzel, çok hoş bir renk kombinasyonu var burada. Şuradan maviler geliyor. Flomis'in son çiçekleri bunlar artık. Bazı bitkiler, özellikle ilkbaharda çiçek açan bitkiler, Flomis de onlardan bir tanesidir. Ee, ilkbaharda coşkulu çiçeklenmesini yapar, sonra da yazın dinlenir ve sonbaharda bir daha bir çiçeklenmeye geçer. Daha azdır ama o da enteresan oluyor. O bütün bu yanık e, yeşillerin içerisinde bir renk veriyor o da. Şu Loropetalum'a çok şaşırıyorum <laughs> bu saksıda. Bütün yazı hiçbir şey olmadan çok güzel, rahat bir şekilde geçirdi. E, yapraklar falan nefis. Şimdi şu koyu, daha doğrusu canlı pembelenmesini yapıyor. E, sonbahara girdiğimizin bir işareti bu da. Şurada değişik bir alıç türü var. İsmini hatırlayamıyorum şu anda ama Paul Scarlet olabilir. Ee, onu buraya yerleşmiş. Bunlar şimdi sarıyla turuncuyla başlıyor. Kıpkırmızı olacak kış boyunca. Ee, burada bu sene epey büyüdü. Seneye daha da büyüyeceğini tahmin ediyorum. Küçük bir ağaççık yapıyor bu da. Pampaslar, başaklar bahsettiğim gibi şu arkadaki dev miskantus, gökyüzüne çıkmış olan. Şu öndekiler de pampas. Pampaslar her dem yeşildir. Yani kışın da bu yeşil aksamı kalıyor. Ee, çok yıpranan tüylü bu başlarını, çiçek başlarını kesiyorum. Böyle bazıları kırılıyor, yıpranıyor. Ee, o esnada kesiyorum ama bu alt bölümler olduğu gibi kalıyor. Miskantuslar öyle değil. Miskantuslar bir sene içerisinde bu boyu yapıyor. Ee, kışın yine böyle bırakıyorum. Sararıyor yaprakları falan, nefis oluyor o da. Sonra e, Mart girişi, Şubat çıkışında, yani kışın çıkışı gibi oluyor. Dipten kesiyorum. Bir sene içerisinde tekrar böyle büyüyor. Bu başakları yapıyor. Litriumlar bu sene çok güzel olmuştu. Onlar da çiçeklerini bitiriyor. Yine böyle bir paslı bakır renklerine dönüşüyor burası. E, gölette durum gayet güzel. Şu arundolar dev gibi oldu. Bir tane benim çok sevdiğim bu bölgede de olan, böyle sulak alanlarda yetişen bir saz türü vardı. Şu. Ee, ben bunu böyle Japon resimlerinde falan da gördüğüm şeylere, saz resimlerine falan çok benzetirim. Belki de aynı tür bile olabilir. Ee, o burada yerleşti, kendi geldi. Bu etrafta sulak alanlar var. Riva bölgesi, Ömerli bölgesinde. Oradan geldi. Gayet de iyi oldu. O böyle yayılıyor şimdi buralarda.
E, ada bölümünde dikimlerimiz olmuştu. Onlar da gayet güzel oturdu. Şu salkım söğüt nefis oldu artık. Tam çapına ulaştı. Hani onu nasıl öyle tutarım <laughs> bilmiyorum henüz ama e, bir şekilde yapacağız artık budamalarla vesaireyle. E, yine bu karşısı çok güzel gözüküyor. Bence henüz görmediyseniz fidanla e, gelin derim yine. E, zaten bu son aylarda, bu sene özellikle